Merhaba çocuklar. Doğal sayılarla ilgili çalışmaların sorularını şimdi çözeceğiz. Birinci sorumuzdan hemen başlayalım. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Birinci sorumuz beş yüz yirmi sekiz artı dört yüz on iki artı üç yüz yirmi yedi küçüktür işareti. Bu küçüktür M ifadesinde M yerine yazılacak en küçük doğal sayının binler, binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır diye soruyor. İlk başta şu bölümde olan sayıları biz toplamalıyız ki bizim M'mizin neyden küçük olduğunu biz bulalım. beş yüz yirmi sekiz, dört yüz on iki, üç yüz yirmi yediyi hemen hızlı bir şekilde topluyoruz. sekiz, iki daha on, yedi daha üstüne ekledik. on yedi yapıyor. on yedinin yedisi elde var bir. bir, iki daha üç, bir daha dört, iki daha beş, bir de elde var altı yapıyor. altımızı yazdık. beş, dört daha dokuz yapıyor. üç daha on iki yapıyor. Sayımızın toplamı neymiş? bin iki yüz altmış yediymiş. Yani bin iki yüz altmış yedi sayımız küçükmüş M'den. O zaman M bundan bin iki yüz altmış yedi sayısından daha fazla olması lazım. O zaman burada bize soruda en küçük doğal sayıyı sorduğu için biz buraya bin iki yüz altmış sekizi yazabiliriz. Yani bizim M sayımız aslında bin iki yüz altmış sekiz. Basamak değerini sorduğu için binler basamağının basamak değerinde bir olduğu için basamak değerinde bin bir olduğu için binler basamağının değerini biz bin olaraktan bulabiliriz. Birinci sorumuzu cevapladık. Şimdi yan tarafa geçelim. Hemen ikinci sorumuzu hızlı bir şekilde yapalım. İkinci sorumuz altı yüz artı yedi yüz on sekiz artı dokuz yüz on altı neymiş? Bak büyükmüş bu sefer. Büyüktür K'dan. Yani şurada olan sayımızın toplamı K'dan büyükmüş. İfadesinde K yerine yazılacak en büyük doğal sayının yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır diyor. Bu sayıları topladığımızda altı yüz, yedi yüz on sekiz, dokuz yüz altı, sıfır ile sekizi toplarsak sekiz, sekiz ile altıyı toplarsak on dördün dördü. Elde var ne? bir. bir, bir daha iki, bir daha üç. dokuz, yedi daha on altı, altı daha yirmi iki yapıyor. O zaman bizim sayımız kaçmış? iki bin iki yüz otuz dörtmüş. Burada da görüyorsunuz. iki bin iki yüz otuz dört büyükse K'dan, K bundan daha küçük olmasını istiyor ve bize de diyor ki K sayısı mümkün olduğu kadar büyük olsun diyor. O zaman bizim K sayımız iki bin iki yüz otuz üç olacaktır. Bize neyini soruyordu ama? Yüzler basamağındaki basamak değerini soruyor. Yüzler basamağında ne var? iki olduğunu görüyorsunuz. iki ise biz ne yapıyorduk? Yüzler basamağında olduğu için iki çarpı Yüzle çarpıyorduk. Cevabımızı yüzler basamağındaki değerin iki yüz olduğunu görüyorduk. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. sekiz yüz kırk bir eksi b küçüktür beş yüz seksen altı ifadesinde b yerine yazılacak en küçük doğal sayının en küçük doğal sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır diyor. Basamak değerlerinin toplamına bakacağız. Şimdi biz böyle eksili bir artılı bir işlem olduğunda birbiri tarafına atabiliyorduk. Bundan dolayı biz beş yüz, yani işlemi daha kolay yapabilmeniz için, genelde ortaokulda bu gösteriliyor ama işlemi daha kolay yapabilmeniz için böyle bir yolunun olduğunu bilmenizi istiyorum. beş yüz seksen altı sayısını biz diğer tarafa atabiliyoruz. Ama diğer tarafa attığında artıysa eksi, eksiyse artı olarak geçiyor. O zaman beş yüz kırk bir sayımız olduğu yerde kalıyor. Bunun yerine artı olan beş yüz seksen altı sayısını diğer tarafa, yani küçüktürün olduğu tarafa eksili olaraktan gönderiyoruz. Bak eksili olaraktan. beş yüz seksen altıyı da yazdık. Biz şuradaki eksi b ifadesini ise, şuradaki eksi b ifadesini ise diğer tarafa, yani eşitliğin diğer tarafına artı olarak almamız lazım. B olarak. Bak şurada da görüyorsunuz. Böyle oluyor. sekiz yüz kırk birden beş yüz seksen altıyı normal çıkartma yaptığımızda ne çıkıyor? iki yüz elli beş çıkıyor. iki yüz elli beş ifadesi küçükmüş B sayısından. Doğru mu? B sayısından küçükmüş. O zaman B sayısı ne olmasını istiyordu? En küçük dediği için iki yüz elli beşten büyük olan hangi sayımız vardır? iki yüz elli altı sayımız vardır. Bizim de direkt sayımız iki yüz elli altı yapıyor. Basamak değerleri toplandığında da yine iki yüz artı elli artı altıdan yine iki yüz elli altıyı bulacağız. Dördüncü sorumuzda da aynı mantıkta bir soru. dokuz yüz eksi n büyüktür üç yüz kırk altı ifadesinde n yerine yazılacak en büyük doğal sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi biz üç yüz kırk altı sayısını diğer tarafa atacağız. Artı olduğu için bunun önünde artı var. Buraya eksi olarak geçecek. Şuraya eksi olarak geçecek. Bak dokuz yüzden üç yüz kırk altıyı çıkarttık. N'yi de buradan alacağız. Diğer tarafa eksiydi burada. Artı olarak göndereceğiz. dokuz yüzden üç yüz kırk altıyı çıkarttığımızda biz beş yüz elli dört sayısını buluyoruz. beş yüz elli dört sayısı büyükmüş. Neyden? N sayısından. O zaman beş yüz elli dört sayısı en fazla ne olabilir? Çünkü en büyük doğal sayı olanını istiyordu bizden. beş yüz elli üç olabiliyormuş.
Diğer sorumuza bakalım hızlı bir şekilde. Şimdi üç bin dört yüz yirmi altı artı dört yüz on sekiz artı yedi yüz on iki büyüktür. Bak bu büyüktür işareti büyüktür K ifadesinde doğru olması için K yerine yazılacak en büyük doğal sayı kaçtır diyor. üç bin dört yüz bunları biz toplamamız gerek. üç bin dört yüz yirmi altıyı, dört yüz on sekizi ve yedi yüz on ikiyi. sekiz ile iki topladığımızda on, altıyı da üstüne eklersek on altının altısı. Elde neyimiz var? Elde birimiz var. bir, iki daha üç, bir daha dört, bir daha beş. dört, dört daha sekiz, yedi daha on beş, on beşin beşi. Elde neyimiz var? Birimiz var. üç ile de biri toplarsak dört. O zaman bizim şurasının toplamı ne yaptı? Şurasının toplamı ne yaptı? Şurada görüyorsunuz dört bin beş yüz elli altı büyükmüş K'dan. O zaman K'mız ne olması lazım? Bize en büyüğünü sorduğu için bundan bir küçüğü olması lazım. Bu da dört bin beş yüz elli beş sayısı olacaktır. A büyüktür altı yüz kırk beş artı yüz seksen dört artı on sekiz artı yetmiş beş ifadesinin doğru olması için A yerine yazılacak en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi A büyüktür diyor. Eşitliğin diğer tarafına bakıyorum. Bunların dördünün toplamını bulmam lazım. Bunların dördünü alt alta topladığında dokuz yüz yirmi iki olduğunu görüyorsun. A sayısı büyükse dokuz yüz yirmi ikiden bize A'nın ne olmasını istiyordu? A yerine yazılacak en küçük sayıyı istiyor. En küçük sayı olduğu için bak A en küçüğü, A'nın bir sonu yok. A fazla olaraktan istediği sayıyı alabiliyor. Ama A sayısı dokuz yüz yirmi ikiden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. O zaman biz A'ya dokuz yüz yirmi üç sayısını yazabiliriz. Çünkü dokuz yüz yirmi üç büyüktür dokuz yüz yirmi ikiden doğru olacak. O zaman A yerine biz ne yazabilirmişiz? A yerine biz dokuz yüz yirmi üç yazabilirmişiz.